Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili balık burcum. Nasılsın? İnşallah saatin, sağlığın, her şey yerindedir. Bu arada bütün sağlık konusunda problem çeken arkadaşlarımıza, herkese Allah'tan tez zamanda şifalar diliyorum. Lütfen çok dikkat edin sağlığınıza. Sevgili balık burcum, sen niyetini tutarken ben de birkaç bildirimde bulunmak istiyorum izninle. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursan çok mutlu oluruz. Minik ailemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim. En yeni videolardan haberdar olmak için ise yapmanız gereken şey bildirim zili butonuna tıklayıp böyle sarı çan şeklinde tümünü işaretlemeniz yeterli. Her nerede olursanız olun size fal için misafiriniz olayım. Peki sevgili arkadaşlar, sizden tek bir istirhamım olacak. Bu da işte yani tabii ki ben sizleri çok seviyorum, sizler de beni çok seviyorsunuz, o ayrı bir şey ama emek için, videoların devamı için like'larınızı istirham edeceğim. Yani beğenilerinizi tıklamayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada bütün yorumlarınızı okuyorum. Takipçilerimin hepsine buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum, yorum yapan, like'larını atan arkadaşlara. Böyle bazı sorular var. Şöyle söyleyeyim yorumlarınızda. Özel tarot falı veya kahve falı baktırmak için size nasıl ulaşabiliriz diye. Arkadaşlar videoların alt kısmında açıklamalar var. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaram var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet, hadi fazla uzatmadan sevgili balık burcum. Neyse halin çıksın falin diyelim bakalım. Şöyle bir hani göz kırpacak. Yani tutacak ama onun öncesinde bir göz kırpmalar var. Şöyle evirelim çevirelim bakalım neler var neler yok. Şöyle de göstereyim tabağın içini. Baya baya bu sefer telvesi tabağa çok akmış. Ben buradan destan yazarım da. Evet sevgili balık burcum, böyle romantik bir döneme giriyorsun. Hadi maşallah değil mi, böyle de güzel gitsin. Yani etrafında duygularını açıkça göstermeye başlamışsın. Yani bazen böyle derin, bazen de aşırı duygusal hayallere kapılıyorsun. Hani bir hülyalı derler ya, o şekilde mi geziyorsun canım benim? Yalnız hani dikkatli olman gerekiyor. Gerçek dünyayla hayal dünyanı ayırt etmelisin. Birazcık böyle hayalleri, tabii ki herkes hayal kurar, bir şeyler yapar ama biraz fazla kaçmış sende. Yani bu halin iş hayatında da sürüyor. Bazı kurallara karşı gelerek düşünce ve isteklerini aniden gerçekleştirmeye çalışarak ya da sadece işine karşı daha istekli olarak günlük yaşantında yer vermediğin gibi duygularını böyle harekete geçirmeye çalışıyorsun. Yani şöyle söyleyeyim. O hülyalı Durumun işine de yansıyor. Normal sosyal yaşantına da yansıyor. Yani böyle bir şey var. Hani hislerin çok kuvvetli olacak bu dönem. Yani neredeyse diyeceğim ki doğaüstü yeteneklerini daha fazla kullanmaya şansına sahip olacaksın. Bak sen ne güzel. Yeni bir meslek atılımı var, bir de yapabilirsin bunu. Ya da bir iş yerinden diğere geçmek. Yani şefken ya da personelken şef olabilmek gibi düşünebilirsin. Bu güzel haberi de sana vermiş olayım. Meslek dalı da değiştirebilirsin ama ya da işsizler için söylüyorum. Bunu şeyde yapabilirsiniz. Beklediğinizin altında başvurular yapıyorsunuz. Yani daha kıymetli olduğunuzu biliyorsunuz ama maalesef iş yokluğundan dolayı da kaynaklanan şey de direkt olarak iyi bir kariyere de sahip olabilirsin. Yani atlayarak. Sevgili balık burcum, böyle dışarıda kaybettiğin böyle şefkati kendi içinde ve ailende bulmaya çalışacaksın. Ama bunu neden vazgeçiyorsun? Yani neden vazgeçmeyi, böyle vazgeçemeyeceğini karar vermelisin. Yani bir vazgeçiyorsun. Kimsenin sana yardım etmesini istemiyorsun gibi bir şey. Hayatında önemli olan noktayı belirlemelisin. Yani zayıflamış ilişkileri tamirde yine sizin elde etken olacak. Yani sen düş kırıklığına kapılma. <coughs> Anlatabildim mi? Yani birazcık şey yap. Kendin tamir et. Kendi çabalarınla. Hani kimsenin gelmesini bekleme. Yalnız kalma çünkü çok yalnızlıklar görünüyor. Yani böyle bir ayrılık söz konusu da olabilir. Bu ilişkinin bitimi karşındaki kişiden çok sana acı verecek. Yani kendini toparlanma için biraz zamana ihtiyacın var ama lütfen hemen böyle fevri davranıp ayrılıklara doğru gitme. Yani senin için bunu atlatmak böyle çok zor olsa da inan valla yolun çok açık, başaracaksın. Ve başarmalısın. Sevgili arkadaşım, sevgili balık burcum, niye böyle birazcık yani her söze, her harekete çok fazla üzerine düşme. Sanki böyle birazcık sinir sistemi bozulmuş zaten, yani ona göre hareket ediyorsun. Hani dedim ya, doğaüstü bir gücün, fedakarlığın var yani.
Yani anlaşılmadığını düşünüyorsun. İncitiyorlar seni. Yani seni düşünmeyip kendini ifade edemiyorsun. Yani kendini ifade etmekten çekinme. Sen sevginin gücüyle bu dönemde fazla duyarlı olmaya zorlayacak seni ama acı çekmeyi de hani göze almalısın. Onun için acı insanları güçlendirir. Yani çok fazla şey yapma. Zaten geçmişten getirdiğin acılar var. O seni güçlendiriyor. Sen bunun farkında değilsin ama birazcık da böyle oturuyorsun. Yani bir şey çaba sarf etmiyorsun gözüküyor. Yani sevgili balıkçım, başından büyük işlere kalkışıyorsun. Yani seni aşan. Bir başkası için de bunu yapıyorsun. Hep yapıyorsun bu sıralar. Yani her şeyi kendi başına halledip yoluna koyacağını zannediyorsun. Fakat farkına varmadan ne kadar büyük bir yükün sorumluluğun altına girdiğini gösteriyor. Gireceksin. Yani birazcık daha kendine yönel. Yani altından kalkamayacağın yükün altına gireceksin. Yani başaracağını zannetsen de maalesef sonuç senin aleyhine işleyecek. Yani lehine değil. Onun için de başkalarının işine çok fazla karışma. Yani tamam, iyi niyetlisin, hoş gönüllüsün, yardım etmek hoşuna gidiyor ama sen o karşındakine yardım ederken diğer taraftan batırıyorsun. Kendini batırıyorsun burada. Yani maddi durumda birazcık bu seni almış götürmüş bazı şeylerde de. Yani bir sıkışıklık söz konusu. Yani mevcut durumun şu anda felaket diyebilirim. Yani birazcık paraya sıkışmışsın, borçların artmış. Geleceğe doğru ilerlemek için böyle işe yaramayan böyle modası geçmiş diyeyim. Yani bunun yaşam yolundan çıkması gerekiyor. Yeni kişiler, yeni işte olabilir, yeni arkadaşlıklar olabilir. Yani dostunu düşmanı da birazcık böyle acaba elemen mi gerekiyor diye de düşünmeden edemiyorum. Bir de tabağa bakalım. Yani biraz öğretici çıktı. Kusura bakmayın ne olsun. Çok güzel haberler, yani böyle çok mutlu haberler vermek isterdim ama hani yine de güzel. Yani birazcık bir öğretici şekli. Tabağında da böyle bir görüşüm var. Bir inançların yüzünden böyle seni sıkıyorlar. Yani inançlar derken sadece din anlamında da değil. Yani bir nevi onlara göre inat yaşıyorsun gibi söyleyeyim. Yani onlar senin inat yaptığını düşünüyor ama bu senin inancın. Yani senin doğrun, senin kararları. Hani vazgeçmiyorsun, inat yapıyorsun zannedecek. Sen mücadeleye böyle Devam etmek zorunda kalacaksın. Çünkü bak en sonunda güzel bir gözyaşın var. Yani mutlu bir gözyaşın var. Yani ama şöyle bir şey söyleyeyim sevgili balıkçım. Önlemini almazsan umulmadık zararla veya zarar alabilirsin. Yani unutmayın ki giden bir dönem, yani giden dönemde bile her zaman bir risk vardır. Yani dikkatli olmalısın. Tamam mı canım benim sevgili balıkçım? Sizden istirhamımı biliyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Sizler de beni sevdiğinize eminim. Bütün takipçilerime kocaman kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Sizden istirhamım lütfen şimdiden like'larınızı veya beğenilerinizi videoların devamı için veya emek için tıklamayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden ellerinize sağlık. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursan büyük ailemize hoş geldin diyorum. Sefalar getirdin. İyi ki varsınız diyorum. Ha arkadaşlar, en yeni videolardan haberdar olmak, yani her nerede olursanız olun size misafir olmamı ve kahve fallarınıza bakmamı istiyorsanız da böyle bildirim zili butonu var sarı çan şeklinde. Oraya tıklayıp tümünü işaretlemeniz yeterli. Sevgili arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Yorumlarınızda özel tarot falı veya kahve falı baktırmak için size nasıl ulaşabiliriz gibi sorularınız var. Bütün zaten yorumlarınızı okuyorum. Hepsine cevap veremiyorum. Ama ben size like'larımı atıyorum. Yani beğenilerimi onun için sizden de bekliyorum. Ve kalpçik de gönderiyorum. Yorumlara bir emoji de gönderseniz olur. Ama like'larımızı unutmayalım. Yalnız sizden tek istirhamım, yani şöyle söyleyeyim. Lütfen ama lütfen mesafeli kalın. Maskeli kalın, hijyen kalın. En önemlisi sağlıklı kalın sevgili balık burcum. Hoşça kalın.